O sırada yakınlarının yanındaydı ve butona basmaya niyeti yok gibi görünüyordu.
Ya basmayacağım. O da basmasın, ben de basmayacağım.
Ama ya basarsa?
Basarsa alsın gitsin.
Ve o an geldi. Tamer Karadağlı parayı yükseltmeye başladı.
50 bin lira. 60 bin lira. 72 bin lira.
Cihan Gümüş 72 bin lirayı duyduğu an yeminini bozdu.
Ben inandım. Güveniyordum da. Sonuçta ilki yapacaktık. Bana inandırmıştı. Ya sonuçta iyiler bir gün kazanıyor ya. Önemli değil. Paranın önemi yok. Yarışmaktı. 15 soruyu bildik.
Bu da
Para sevgisi <laughs> yeminden Kur'an'dan daha ağır bastı. Yanlış. Büyük bir yanlış o. Delikanlı Kur'an adına yemin etme. Kur'an'ı kullanma bu işlerde. Kur'an adına yemin ettin mi de yeminini yerine getir.
Ve bugün Cihan Gümüş o tepkilerin üzerine geri adım attı.
Ama işte diyorum ya, inanç meselesi
işte Kuran çarpsın gibi bir yemin ettim. Bu benim ağız jargonumda olan bir şey. Ve Allah'a olan inancımdan ve vicdan azabımdan dolayı bugün buradayım.
Sonuçta bir yemin vardı. Kendisinde bu duruma düştüğünde ben açıkçası çok üzüldüm. Yani çok tepkiler aldığını zaten her şey gözüküyor.
Gümüş sadece geri adım atmakla kalmadı. Kazandığı 72 bin lirayı paylaşmaya da karar verdi.
Arkadaşımla bu paranın yarısını kabul ederse paylaşmak istiyorum. Önce ondan ve gerçekten Türk halkından, Müslüman Türk halkından canı gönülden özür diliyorum.
Ya.
Kuran çarpsın ben de basmayacağım. Bak yeminle basmayacağım.
Yemin ederim bak ya, en azından yarışmaktı diyeceğim.
Allah çarpsın ben de basmayacağım.
Allah çarpsın, tamam.
Yeminle.